Bir halkın, bir milletin vatan için ne kadar fedakar olabileceğini göstermiştir. Çanakkale Boğazı'nda, denizin ortasında bir kahramanlık destanı yazan askerler yalnızca kendi canlarını değil, vatanlarını, milletlerini, geleceklerini de korumuşlardır. Bu zaferin kazanılmasında sadece askerler değil, o dönemin kadınları, çocukları ve yaşlıları da yer almıştır. Her biri savaşın yalnızca cephede değil, yürekte ve gönülde verildiğini de bilmiştir. Bugün bizlere düşen görev, Çanakkale Zaferi'ni sadece tarihsel bir olay olarak değil, bir milletin direncini, özgürlüğünü ve bağımsızlık arzusunu simgeleyen bir güç kaynağı olarak anmaktır. Bu zafer, Türk milletinin kurtuluşunun ve bir arada yaşamasının simgesidir. Bu toprakları bizlere vatan kılan kahramanlarımızın fedakarlığını anlatan dizeleriyle Necmettin Halil Onan şöyle sesleniyor. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Çanakkale geçilemedi. Denizden de karadan da arz ederim.
Söyle arkadaşım, dedi Anadolu Mehmet, yanı başındaki Anzak eline. Nereden kopup gelmişsin? Nereden çökmüş bu mahzunluk üzerine? Dünyanın öbür ucundan, dedi gencecik Anzak. Öyle yazmışlar mezar taşıma. Doğduğum yerler öylesine uzak, örtündüğüm topraksa gurbet bana. Dert edinme arkadaşım, dedi Mehmet. Değil mi ki bizlerle birleşti kaderin? Değil mi ki yurdumuzun koynundasın ilelebet?
Attığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nun da İstiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Düşün ki taşralardan kemik eti yaptığın bu tümsek amansız çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Ölmeyi emrediyorum dediği gündür. Vatan toprağı için, ay yıldızlı bayrak için, millet için, istiklalimiz, istikbalimiz için, bizim için hayatlarını bağrında bir gül bahçesine girer gibi kara toprağa giren aziz şehitlerimiz, ruhunuz şad olsun. Sizleri saygıyla anıyoruz.